Herkese merhaba. Bugün şu arkamdaki duvara küçük bir motivasyon duvarı hazırlamayı düşünüyorum. Ve bir video çekmek istedim. Hem YouTube için bir içerik olmuş olur. Bayağıdır YouTube'a video atmıyorum. Hem de biraz sohbet muhabbet tarzında bir video geçmiş olur. Şöyle ki benim gibi bir plana sahipseniz, daha doğrusu benim gibi bir plana da ihtiyacınız yok. Hayali olan biriyseniz, bu hayaliniz için elinizden gelen şeyleri yapmak için bir zaman ayırıyorsanız, motivasyon sizin bu ayırdığınız zamanda karamsar olduğunuz, üzgün olduğunuz veya mutsuz olduğunuz zamanlarda sizi ileri iten bir nitro görevi görür. Ve bu tarz imgeler gördüğümde, yani bu tarz yazılar gördüğümde sanki biri benimle konuşuyor tarzında bir his hissediyorum. Yani belki sizde olup olmayabilir ama ben bu tarz yazıları bir yerde gördüğümde sanki o gün onu sırf bana söylemişçesine hissediyorum. Bu tarz imgeler ve bu tarz mesajlar beni her tıkandığımda veya her mutsuz ya da her modum olmadığında ateşleyen tarzda şeyler. Sizlere de bu tarz şeyleri öneririm. Yani gözünüzün önünde sizleri motive edecek bir şeyler görmek her zaman sizleri bir adım daha ileriye taşıyabilir. Tabii ki de bu kişiden kişiye göre değişebilir. Bazılarınız belki bir motivasyon videosundan daha çok verim alabilirsiniz. Ama motivasyonun bana göre ana temeli bir amaçtır. Yani bir amaç bulduğunuzda kendinize, gününüzü ona harcayacağınız, gücünüzü, psikolojinizi, her şeyinizi onun uğruna harcayabileceğiniz bir amaç elde ederseniz sizi en çok motive eden şey bu olabilir sanırım. Sizin için sabah erken uyanmayı mutlu edecek, ders çalışmayı mutlu edecek, antrenman yapmayı mutlu edecek, sizleri ona daha çok itecek bir amaç bulun. Amacınız olursa eğer, aslında normal insanlara acı gibi görünen çoğu şey sizlere mutluluk verir. Hala bir amaç edinemediyseniz öncelikle kendinize bu vahim soruyu, yani bu önemli soruyu sorun. Benim amacım ne? Bu hayatta amacım ne? Buna cevap verdiğiniz zaman yaptığınız birçok şey inanın ki anlam kazanmaya başlayacak ve günlerin daha anlamlı ve daha mutlu geçtiğini fark edeceksiniz. Şahsen ben de durum böyle. Peki ben bu amacımı nasıl bulabilirim? Herkes kendi isteği doğrultusunda hareket eder. Sizin isteklerinizi bilemem. Hayatınızdan ne hoşunuza gidiyor, ne yapmaktan hoşlanıyorsunuz veya sizleri ne mutlu ediyor? Bunları bulmanız lazım. Sizleri en çok mutlu eden şeyi bir amaç haline getirebilirsiniz. O işte ilerlemek, o işte en iyi olmak vesaire vesaire. Kendinize bir amaç bulduktan sonra bir plan yapmanız gerekiyor. Çünkü plansız ilerlemek mayınlı tarlada dolaşmak gibi bir şey.
Çünkü ne yapacağınızı, sabah kalktığınızda ne yapacağınızı, akşam yatarken ne yapacağınızı, içerisinde ne yapacağınızı, bir gün sonra ne yapacağınızı planlamazsanız yolunuzu şaşırtır ve hedefinizden, amacınızdan sapmış olursunuz. Bir, kendinize bir amaç belirleyin. Bu amaca sizi en erken götürecek doğrultuda planlar yapın ve bu planlar içerisinde sizleri motive edecek imgeler oluşturun. Baktığınızda sizi ateşleyecek, işte bu, tam zamanı diyeceğiniz şeyler bulursanız, dediğim gibi hem eğlenmiş hem de hayalinizi gerçekleştirmek için elinizden gelen her şeyi yapmış olursunuz. Tabii ki de şöyle bir şey de aklınızdan geçiyor olabilir. İmkanımız yok. Maalesef bu işi yapmak için yeterli imkanım yok. Evet. Kimse size hayalleriniz veya hedefleriniz altın bir tepside sunulacak demedi. O yüzden imkanınız yoksa bunu ben değiştiremem. Bunu sizin üzülmeniz de değiştiremez. Bunu ancak sizin çabalarınız değiştirir. Kendinize imkan bulabilmek için harekete geçmeniz lazım. Yani oturup imkanım yok demeyle ekstradan bir imkan satın alamazsınız. Herkes eşit şartlarla bu dünyaya gelmiyor. Gerçekten de dediğiniz şey doğru. Kimisi zengin, kimisi fakir, kimisi yoksul, kimisi biraz eksik, yani vücuden aza olarak biraz eksik doğabilir. Temel prensibinizin şu olması lazım. Bulunduğunuz durumu kabullenin. Size verilmiş olan o durumu, anne babanızı seçememeniz, işte zengin fakir doğma şansınızı seçemediğiniz, yani Rabbinizin sizi yarattığı durumu kabullenin ve daha iyisi için çalışın. Kabullenirseniz kafanız rahat olmuş olur. Ya ben neden bu durumdayım? Ya o neden? Elden bir şey gelmez. Değiştiremeyiz. Değiştirebileceğimiz tek şey bize bu beden verildikten sonra ilerisi için hareket etmek. Buna odaklanın. Elinizdeki şeyleri iyi kullanın. Hedefleriniz önemli. Hedefleriniz için harekete geçmeniz gerek. Bunu kavradığınız zaman kesinlikle sizin ne kadar geride başladığınızın hiçbir önemi yok. Bu söylendiği kadar kolay bir şey mi? Tabii ki de kolay bir şey değil. Hatta çok zor bir şey. O yüzden dünyada herkes başarılı değil. O yüzden dünyanın yüzde on beşi, yüzde onu, yüzde yirmisi başarılıyken yüzde sekseni başarısız. Sebep bu. Meşakkatli bir yol. Yani bazıları elenecek. Yapacak bir şey yok. Elenmek istemiyorsanız başarının geldiği güne kadar devam etmeniz gerekir. Ve bir gün eminim ki orada yazdıkları gibi, orada yazanlar gibi hedefime ulaşacağım. Ve o gün için elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım. Allah'ın izniyle. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hedefiniz yoksa kendinize bir hedef bulun. Hedef belirleyin.